Ne kadar zor çekiliyor.
Yavaş yavaş. Ali abi bazı silikonlar silikon taşına yapışıp kendi bırakıyor. O kadar ki sert çıkıyor. Bunların tam tersi bazıları da taşı çevirdiğin gibi içinden düşüyor ama onların da boyası komple kalıba yapışıyor. Bunun boyası bak kalıba yapışmıyor. Boyası güzel ama çok zor çıkıyor. Bazı kalıplarımızda da silikon kalıplarda da taşı çevirdiğin gibi taş içinden dökülüyor ama boyası komple kalıba yapışmış şekilde çıkıyor. Bu taşı 2 gündür kalıpta bekletiyorum. Hani tam kurusunu öyle çıkarayım diye. Ama fayda etmedi. İlk gün bir gün sonra çıkardım. Yine aynı hataları verdi. <clears throat> Tamam, kapat kapat.
Kayıt.
Hadi bak şimdi bu da o bahsettiğim yumuşak olan kalıp. Bak şimdi direkt bırakıyorum. Bak taşlar kendisi çıktı. Bak hemen kolay çıkıyor. <clears throat> Ama buradaki boyayı göster. Bak burada da boya olduğu gibi kendi kalıba yapıştırıyor. Çok yumuşak çıkıyor. Çok kolay çıkıyor. Ama taş
Boya kendini
boya düzgün kendi taşa geçirmiyor. Boya olduğu gibi kalıba yapışmış. Yaklaştır. Bak bu şekilde. O sert olan boyası düzgün çıkıyor ama taş çok zor çıkıyor. Burada da taş çok kolay çıkıyor ama boyayı bu sefer kendi taşa geçirmiyor. Kalıba yapışmış olduğu gibi.